Arkadaşlar bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan uzunluk ölçüleri ile ilgili sınavlarda çıkmış soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar 2022 burslulukta çıkmış bir soru. Aşağıda kareli zemin üzerinde bir şekil verilmiştir. Buna göre bu şeklin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şuna dikkat edin arkadaşlar. Şurası 2 santimetreymiş. Yani her bir birim 2 santimetre olarak düşüneceksiniz. Önce sayalım kaç olduğunu çevresine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 48 birim arkadaşlar. Burada her bir birim 2 santimetre olduğu için bunu 2 ile çarpıyorum. 2 kere 8 16, 2 kere 4 8, 96 santimetredir diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz dikdörtgen şeklindeki bir yolda beyaza boyanan dikdörtgen biçimindeki şeritler görselde verilmiştir. Başlangıç ve bitişinde şerit bulunan bu yolun uzunluğu 2164,5 metredir. Şeritlerin her birinin uzunluğu 45 desimetre, ardışık iki şerit arasındaki mesafe 75 desimetredir. Buna göre bu yolda kaç tane şerit vardır diyor. Şimdi burada arkadaşlar şeritle aradaki yolu bir bütün olarak düşünelim. Tamam, bu şekilde yaparsak şu bir tane şerit kalıyor. Bunu hesaba katmayacağız. Daha sonra ekleme yapacağız arkadaşlar. Şimdi burası metre diyor. Şunlar desimetre arkadaşlar ve kaç tane şerit vardır diyor. Biz o zaman bunu ne yapmamız gerekiyor? Metre, desimetre, bakın santimetre şeklinde ilerliyor diyor bu ölçü birimlerimiz. Bir aşağı inip desimetre cinsinden yapmamız gerekiyor. Bir defa aşağı inersek ne yaparız? Bunu 10 ile çarparız. Burası ne olur? 21.645 olur arkadaşlar. Şu bir tanesini çıkaralım. 45'i çıkaralım. Evet. 21.600. Bunu neye bölmemiz gerekiyor? 75 artı 45'e bölmemiz gerekiyor. 75 ile 45'i toplayalım arkadaşlar burada. 5, 5 daha 10, 7, 4 daha 11, 12. Kaça bölmemiz gerekiyor? 120'ye bölmemiz gerekiyor. Buradan sıfırları silelim. 21'de 12 bir kere arkadaşlar. 1 kere 12, 12. 11'den Şurada elde aldık. 11'den 2 çıktı, 9 kaldı. 96'da 12 arkadaşlar. Kaç defa? 8 defa. 2 kere 8 16. 8 kere 1 8 9 96. Şurada kalan sıfırı da buraya ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın 45 artı 75 şeklinde 180 tane var. Bir tanesini de ayırmıştık. Bunu da eklememiz gerekiyor. Ne olacak? 181 tane şerit vardır diyebiliriz. Evet. Üçüncü sorumuz. Evet, 2 kilometre artı 70 desimetre toplamı kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar hepsini neye çevirmemiz isteniyor? Metreye çevirmemiz isteniyor. Metre, bunun üstünde ne vardı? Pardon, dekametre, hektometre, kilometre. Metrenin altında da ne vardı? Desimetre. Bunların hepsini metreye çevireceğiz. 2 kilometre arkadaşlar 1, 2, 3 defa indiğiniz için 3 defa 10 ile çarpacağız. 2000 yapar. Desimetreyi metreye çevirirken bir defa 10'a böldüğüm için ne yapacağım? 70 yapar. Bir sıfırını sileceğim. 2000 artı 7, 2007 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Bir kenarının uzunluğu 8 cm olan bir karenin çevresi kenarlarından birinin uzunluğu 4 cm olan dikdörtgenin çevresine eşittir. Buna göre dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar karenin bir kenarının uzunluğu 8 cm ise 4 kenarı birbirine eşit olduğu için 4 kere 8 32 cm yapar. Bir tane dikdörtgenimiz varmış. Bunun çevresi kareninle aynıymış. Yani bunun çevresi de 32'dir. Bunun bir kenarı 4'müş arkadaşlar. Diğer kenarı nedir? Diğer kenarı da 4'tür. 4 4 daha 8. 32'den 8'i çıkarırız. Ne kalır? 4, 24 kalır. 24'ü de 2'ye bölersek ne olur? 12 olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz. Utkan'ın boyu 137 cm, babasının boyu 168 cm'dir. Utkan kaç milimetre daha uzarsa babasının boyunu tam 5 cm geçmiş olur diyor. Şimdi burada arkadaşlar önce bu çocuğun boyunun 5 cm geçmesini hesaplamamız için önce ne kadar uzaması gerektiğini hesaplamamız gerekiyor. Burada çocuğun boyunu ne yaparız? Babanın boyundan çıkaralım. 168 neyden çıkaracağız? 137'yi çıkaracağız. Kaç kalır burada arkadaşlar? 8'den 7 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3, 31 kalır. 5 santimetrede geçecek arkadaşlar. Bu 5 santimetreyi de ekleyelim. Ne yapar? 36 santimetre. Bize diyor ki kaç milimetre? Milimetre, santimetreden milimetreye dönüştürmek için bir defa neyle çarparız? 10 ile çarparız çünkü bir alt basamağa iniyor. 360 milimetre yapar. Doğru cevabımız D şıkkı.
Altıncı sorumuz çevre uzunluğu 14 cm ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir tane dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgenimizde çevresi 14 ise arkadaşlar kısa kenarla uzun kenarı ikişer tane olduğu için ikiye böldüğüm zaman şu kenarla şu kenarın toplamının ne olması gerekiyor? 7 olması gerekiyor. Burası 1 olursa burası kaç olacak? 6 olacak. 2 olursa kaç olacak? 5 olacak. Bakın toplanınca 7'yi vermesi gerekiyor. 3 olunca ne olacak? 4 olacak. Ben buraya 4 dersem burası 3 olur. Yani 3'e 4, 4'e 3 aynısıdır. Farklı dediğine göre 1, 2, 3 farklı dikdörtgen çizilebilir. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 7. sorumuz. Evet, şekildeki AB doğru parçası 3 kilometre uzunluğu temsil etmektedir. Buna göre 1500 metre uzunluğunu temsil eden doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar 3 kilometre, 1 kilometre 1000 metre ise 3 kilometre kaçtır? 3000 metredir. Şimdi bize 1500 metre dediğine göre bize neyi soruyor? Yani bunun yarısını soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle diyebiliriz. 1, 2, 3, 4. 4'ün yarısı ne yapar? 2 birim yapar. 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın yarısı ne yapar? 3 birim yapar. Buralardan uzattığımız zaman arkadaşlar şöyle 2'ye 3'lük bir üçgen oluşturması gerekiyor. A şıkkına baktığım zaman bakın 2'ye 3. Bizden istenilen cevap A şıkkı. Bakın bu 2'ye 2. Bu 2'ye 2. Bu 1'e 3. Burası 3. Evet. Bu da 2'ye 1. 2'ye 1. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 8. sorumuz. 100 kilometrede bir mola veren bir otobüs şoförü 5. molasına 375 metre kala durmak zorunda kalmıştır. Buna göre aldığı yol kaç metredir diyor. Şimdi arkadaşlar 5 tane mola veriyorsa ne olması gerekiyor? 500 kilometre gitmesi gerekiyor. Bakın bu kadar kala demiş 5. molasına. Yani 500 kilometre. Şimdi şöyle düşünün. Burası kilometre, burası metre arkadaşlar. Ve bize kaç metredir diyor aldığı yol. Kilometreyi metreye çeviriyorum. 1 kilometre 1000 metre, 500 kilometre 500 bin metre. Bundan 375 metreyi çıkartmam gerekiyor. Şimdi şuradan elde alalım. Burası 9 kalır. 9 kalır. 9, 9. Burası da nedir? 10. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 9'dan 7 çıktı arkadaşlar. 2 kaldı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. 9, 9. Buradan elde aldığım için burada da kaç kaldı? 4 kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, 9. sorumuz şekildeki dolabın yüksekliği masanın yüksekliğinden kaç santimetre fazladır? Bakın arkadaşlar burası santimetre, burası metre verilmiş. Şimdi burada şöyle diyebiliriz, metreyi santimetreye çevireceğiz. Çünkü sonucu bizden santimetre olarak istiyor. Şimdi yazalım metre, altında ne vardı? Desimetre, santimetre. Şimdi metreden santimetreye 1, 2 defa iniyorum. 2 defa 10 ile çarpacağım. Şimdi birincisinde virgülden kurtarıyorum. İkincisinde sonuna ekliyorum. Ne yapar? 80 santimetre yapar. Ne kadar fazladır diye 220'den neyi çıkarıyorum? 80'i çıkarıyorum. 12'den 8 çıktı. 4. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, 10. sorumuz. Şekildeki tabelanın bir kenarının uzunluğu 80 santimetre olduğuna göre direğin uzunluğu kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Şurada 1, 2, 3, 4. Şimdi burası 4 tane kareden oluşuyor 80 santimetre. Yani ben 80'i 4'e bölersem ne yapar? 20 santimetre yapar. Buradan direğin boyunu soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kare var. 20 çarpı 10 ne yapar arkadaşlar? 200 santimetre yapar. Direğin uzunluğu kaç metredir diyor. Şimdi metre, desimetre, santimetre. 1, 2 defa yukarı çıkıyorum. 1, 2, 0 siliyorum. Doğru cevabımız A şıkkı. Yukarı çıkarken bölüyoruz, aşağı inerken çarpıyoruz. Evet, 11. sorumuz. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin çevresinin uzunluğu yukarıda verilen dikdörtgenin çevresinin uzunluğuna eşit değildir demiş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin kenarları 13'e 8. 13 ile 8'i toplarsak ne yapar? 21. 2 ile çarparsak 42 yapar. 42 yapar. Çevresi 42 olmayacak. Kare ise 11, 11, 11, 4 ile çarparsam ne olur? 44 olur. İstenilen cevap A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. 3 ile çarpacağım. Eşkenar üçgenmiş. 3 kere 4 12. Bakın 42 yaptı. 12 ile 18'i toplayalım. Ne yapar arkadaşlar? 30 yapar. 12 ile de toplarsam 42 yapar. Bu da oldu. 10 ile 11'i toplayalım. 22. Bu şekil paralel kenar arkadaşlar. 21 2 ile çarparsam 42 yapıyor. Bu da oluyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Bakın paralel kenar, ikizkenar üçgen. Evet, 12. sorumuz. 1,5 kilometre uzunluğundaki bir yol boyunca yolun başlangıcından itibaren 75 metre aralıklarla direkler bulunmaktadır. Ardışık her direk arasında 15 tane ağaç dikilecektir. Yol boyunca kaç tane ağaç dikilecektir diyor. Şimdi arkadaşlar burası kilometre, burası metre. Hepsi aynı birim olması gerekiyor.
Şimdi 1,5 kilometreyi metreye çevireceğim. 1 metre neydi arkadaşlar? 1 kilometre 1000 metreydi. Bunu 1000 ile çarparsam birisini virgülü kurtarmaya harcarım. Diğer ikisini de sonuna eklerim. 1500 yapar. 1500'ün içerisinde kaç tane 75 olduğunu bulmam gerekiyor. Yani 75 metre aralıklarla dedi. Yani her bir parça 75 olacak. 150'nin içinde 75 iki defa iki tane 75 150. Çıkarttığım zaman arkadaşlar ne kalıyor burası? 20 oluyor. 20 tane 75 varmış. Her 75'e arkadaşlar 15 tane ağaç dikilecekmiş. Yani bu 20 parçanın her bir parçasına 15 tane eklenecek. Yani 15 çarpı 20, o da ne yapar arkadaşlar? 300 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 13. sorumuz. Aşağıdaki tabelaya göre Ankara'ya kaç metre kalmıştır diyor. Metre kalmıştır diyor. Şimdi bakın kilometre, kilometre, hektometre, dekametre, şurası dam ve metre. Şimdi 1, 2, 3 defa iniyorsam 1, 2, 3, 0 ekleyeceğim arkadaşlar. Bu da ne yapar? 450 bin yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. 14. sorumuz. Her birinin çevresi, çevre uzunluğu 15 cm olan 4 eşkenar üçgensel bölgeyle oluşturulan yukarıdaki düzlemsel bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bunun her birinin çevresi 15'miş. 15'i 15'i 3'e bölersem her bir kenarı kaç olur? 5 olur. Bunun diyor çevre uzunluğu bu bölgenin. Burası da 5. Bir kenarı ne yapar? 10 yapar. 10, 10, 10. Çevresi kaçtır arkadaşlar? 30'dur. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Diğer sorumuz 15. sorumuz. Aşağıdaki eş dikdörtgenlerden hangisinde verilen kalın çizgilerin uzunluğu dikdörtgenin komşu iki kenar uzunlukları toplamına eşittir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Karşılıklı olarak kenarları temsil etmesi gerekiyor. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. Burada bakın şu kenar, burası, burası, burası. Şimdi bu üçünü topladığım zaman nereye gelir? Şöyle bir kısma gelir. Bakın tam kenarını vermedi. Burada zaten şurası, şurası, şurası. Taşıdığım zaman da ne yapar? Şöyle bir kısmı verir. Yani iki kenar toplamını vermez. A şıkkı değil. B şıkkına baktığım zaman arkadaşlar bakın bu kenar, bu kenar, bu kenar ve bu kenar toplamı nereye veriyor? Burayı veriyor kaydırdığınız zaman. Şu kenar, şu kenar, şu kenar, şu kenarda bakın neye veriyor? Burayı veriyor. Bizden istediği doğru cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Diğerlerinde içeriye doğru girdiği için bakın mesela bu kenar tekrar üste geldiği için kısa kenardan daha uzun bir kenar elde edilir.
Yine aynı şekilde burada da aynı mantık var arkadaşlar. Mesela şu kenarı buraya taşıdığınızı düşünün. Bu kenarı taşıdığınızı düşünün, bu kenarı. Ekstradan şuralarda geldiği için D şıkkı da olmaz. Doğru cevabımız nedir? B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan uzunluk ölçüsü ile ilgili sınavlarda çıkmış soruların bir kısmını çözdük. Kalanını da bir sonraki videomuzda çekeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.